Ayşe Barım meselesine geliyorum. Bunu yorumlamayacağım dediğim gibi. Konuyu vereceğim. YouTube'a atılması için olanı biteni anlatacağım. Yorumu size bırakıyorum. Çünkü artık yorum yapacak bir pozisyonda değiliz arkadaşlar maalesef. Ben bir siyasi parti genel başkanı değilim. Milletvekili de değilim. Herhangi bir şekilde konularla alakalı bir dokunulmazlığım da yok. Ve AK Parti muhalifiyim. Bunu da her seferinde söylüyorum biliyorsunuz yani. Yani bu kişiye yapılan şeyin yarın öbür gün sana bana yapılmayacağının hiçbir garantisi yok. Açıkçası yani menajerlik şirketiyle beraber tekelleşme yapıyor sektörde diyerek hakkında soruşturma başlatılan bir kişi Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırma teşebbüsünden şu an hapse atılıyor. Üstüne Halit Ergenç ve Rıza Kocaoğlu'na diyorlar ki siz yanlış tanıklık yapıyorsunuz. Yapmış olduğunuz tanıklıklar yanlış. Biz yanlış kabul ediyoruz. Ama ben böyle olduğunu, ben böyle diyorum. Yani siz beni çağırdınız ifadeye, benim fikrimi sordunuz. Ben kendi fikrimi size söyledim. Yok, yanlış. Savcılık daha iyi bilir. Devletimiz her şeyin en iyisini bilir. Etki ajanlığı maddesi biliyorsunuz AK Parti ile CHP'nin milletvekilleri ki Özgür Özel bugün grup toplantısında bence bahsedecektir. Etki ajanlığı maddesi geri çekilmişti biliyorsunuz. Şu anda kullanılmış oldu böylece etki ajanlığı. Ya kadını tanımam etmem, sektörde ne yaptı ne etti de bilmem. Açıkçası kendisinin çok avukatı pozisyonuna da girmek istemiyorum. Ama milyonlarca insanı bu kadının avukatı haline getirdiler. Haberleri olsun. En azından onu söyleyeyim yani. 8 oyuncu tanık sıfatıyla ifadeye çağrılmıştı. Kimlerdi bunlar? Halit Ergenç, Bergüzar Korel, Nehir Erdoğan, Dolunay Soysert, Rıza Kocaoğlu, Mehmet Günsur, Ceyda Düvenci ve Nejat İşler ifadeye çağrılmışlardı. Tek bir soru sorulmuş ifadede. Bu olaylara katılma noktasında sizleri Ayşe Barım organize mi etti yoksa bireysel olarak mı katıldınız? Şeklinde soru sorulmuş hepsine. Rıza Kocaoğlu ve Halit Ergenç şüpheliyi kayırmak için kaçamak cevaplar vermiş. Savcının kanaatine göre böyle. Gezi Parkı olaylarından hakkında dava açılan firari sanık Mehmet Ali Alabora ile birlikte eylemde oldukları görüntülere ilişkin o dönem irtibatlarının olmadığını söylemeleri yalan tanıklık olarak soruşturmaya dahil olmaya sebep olmuş. Bunda 4 aydan 1 yıla kadar hapis cezası varmış. Ayşe Barım'ın hangi oyuncuyla kaç defa telefon görüşmesi yaptığını çıkarmışlar. En fazla Bergüzar Korel'le 7 defa konuşmuş. Pardon, Dolunay Soysert 10, Halit Ergenç 12 defa telefonda konuşmuşlar. Habertürk ifadesine ulaşmış Ayşe Barım'ın. Habertürk'te bütün her yer ulaştı da neyse. Diyor ki Gezi Parkı eylemlerinde 2013 Mayıs ayı içerisinde bu konuyla ilgili beni kimse aramadı. Kimse benimle birliktelik kurmak adına herhangi bir ricada yahut talepte bulunmadı. Gezi Parkı'nın ilk başladığı dönemde Muhteşem Yüzyıl isimli dizide beraber çalıştığımız oyunculardan bazıları bulunmaktaydı. Beni aradılar, setten çıkıp Gezi Parkı'na gideceklerini, çocuklar ne yapıyor bakmak istiyoruz dediklerini ilettiler. Ben de hemen geliyorum dedim. Bireysel olarak gittim. Oyunculara eşlik etmek üzere orada bulundum. Bir defa iki kere gitmişimdir. Bir ya da iki defa. Başka da gitmişliğim yoktur.
İlk kez gittiğimde sanatçıların şiir okuduğu süreci izleyici olarak katıldım. İkinci kez gittiğimde çok kısa süreliğine gittim. Biriyle beraber gidip gitmediğimi hatırlamıyorum. İkinci kez gittiğimde sanatçılarla beraberim diye hatırlıyorum. Gaz dahi yemedim. Gezi Parkı döneminde beni birçok insan çevrem iyi tanır. İş yaptığım sanatçılarla hiçbir zaman meydana çıkıp beyanat vermedim. Bahse konulu sanatçılara benim talimat vermem gibi bir konu söz konusu olamaz. İşte oyuncular ajansın hizmet verdiği oyunculardır. Diğerleriyle de çalışmamız olmamıştır diyor. Mehmet Ali Alabora ve Halit Ergenç'in kol kola yürüdüğü fotoğrafla ilgili. Ya bunları konuşmak çok saçma bu arada. Yani gerçekten çok saçma. Yani 12 sene önceki meselenin soruları soruluyor şu anda. Neymiş ne değilmiş diye. Kadir Topbaş'tan randevu almışlar. Halit Ergenç Ayşe Barım'ı aramış. Halit Ergenç'ten randevu almış. Kadir Topbaş'tan rahmetliden, tırnak içinde rahmetli, randevu almışlar. Oraya görüşmeye gidiyorlarmış randevuya kol kola. Öyle söylemişler. Gezi dönemi öncesinde Mehmet Ali Alabora ile hiç konuşmadınız. Gezi Parkı döneminde nasıl görüşmeye başladınız diye sormuş savcı. O da demiş ki Oyuncular Sendikası Başkanı olması sebebiyle oyuncularla yakın temas içerisindeydi. Kendisi sosyal medyada zor durumu düşmüştü, hedef haline gelmişti. Herhangi bir şekilde görüşmem yok bu kişiyle. Sadece Oyuncu Sendikası Başkanı olduğu için aramıştım diyor. Sonra Ayşe Barım'a Help Turkey etiketiyle atılan tweetlerde Türkiye'yi niye yurt dışına şikayet ediyorsunuz minvalinde bir soru sorulmuş bu arada. Şaka değil. O da şunu söylemiş. Robot okusun devamını.
Konuda ise şunları söyledi: bu paylaşım, Türkiye'de çok kişi tarafından paylaşılmıştır. Bu paylaşım benim bilgim dahilim dışında milyonlarca kişi tarafından yapılmıştır. Ben böyle bir yönlendirme yapmadım. Bilgisayarımda çıkan Otcuk Gezi kadın görselini tahmin ettiğim kadarıyla bana biri göndermiştir. Bu görseli Bergüzar'a benzettiğim için saklamış olabilirim. Başka bir manası yoktur. Ben, 23 yıldır bu mesleği çok çalışarak disiplinli ve dürüst bir şekilde yaptım. Bir menajer olarak görevim birlikte çalıştığım oyuncuların iş ve kariyerini yönetmek, onları en iyi şekilde temsil etmektir. Oyuncular sanatçıdır. Bu sanatçıların kendi fikirleri,
Falan filan. Bundan sonrası zaten aynısı, aynı şekilde açıklamalar. Postmodern tweet atmış. Asamban'ın en sevdiği Twitter sayfasıdır burası. Halk neden Help Turkey mücadelesi başlattı? Biz aktaralım. Ayşe Barım soruşturmasına etki ajanlığı suçu dahil edilmiş ve savcılık Help Turkey bu eylemin Türkiye'yi uluslararası arenada yetersiz göstermek amacı taşıdığını belirtmiş. Sayın savcı, mesele ülkeyi uluslararası alanda yetersiz göstermek değil, aksine bilakis bir halkın yanan yitip giden oksijenlerimize olan mücadelesiydi. Siz olayı siyasi olarak ele almışsınız ancak bu düpedüz halka ayıp etmektir. Bir de ajansa kayıtlı oyunculardan 2021'deki orman yangınları ve deprem felaketlerinden sonra sosyal medyada açılan Help Turkey kampanyasına eş zamanlı olarak katıldığı tespit edilmiş. Soruşturma sürüyor şeklinde bir paylaşım yapmışlar bunlar da. Bu da bir baro ekibinin Twitter adresi galiba hatırladığım kadarıyla. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada kendisine DHKPC ile ilgili sorular da sorulmuş. FETÖ ile iltisaklı bir kişiyle irtibat kurduğu söylenmiş. Onunla alakalı sorular sorulmuş. Barım'ın avukatı savunmasında burası olmazsa burası var, burası olmazsa şurası var. Organize şubenin yürüttüğü soruşturmada bu şekilde iltisaklı olan kişilerin huzurdaki Müvekkile eklendiği kanaatindeyiz demiş. Ne sormuşlar DHKPC ile alakalı acaba? Ha, yok, detayı yok, anladım. Devlet Filistin için niye yardım istiyor? Küçük düşürücü değil mi Gazze'lileri? Bilmem, farklı bir şey bu. Sapla samanı birbirine karıştırma oğlum. Yorum yapamıyorum Yeste, zorlama beni. Yani özetle eylemlerin kitleselliğini arttırma çabası olduğu söyleniyor, iddia ediliyor. Savcılık tarafından hükümeti devirmeye teşebbüs suçuna yardım suçlaması yapılıyor. Yani siz yarın öbür gün atıyorum şöyle işte mevcut iktidardan rahatsızsınız ve bunu dile getirmek istiyorsunuz. Sokağa çıkıp bunu dile getireceksiniz. Dediniz ki arkadaşlarınıza hadi kalkın gidelim protestoya. Siz hükümeti devirmeye teşebbüs etmiş oluyorsunuz. Peki anayasadaki protesto özgürlüğü ne olacak? Onu şey yapacaklar. AK Parti söylesin bize, biz ona göre bir kılavuz oluşturacağız yine.